Günleri. Anneanneler, dedeler sabah erken kalkardı. Sobayı yakarlardı. Niye yakarlardı biliyor musun?
Bugün de ne acayip gündü değil mi baba ya?
Çünkü torunları
Dedem nişanı mahvetti, <laughs> Nurettin Bey rezil oldu. Sonra annem...
Annem deyip durma ya. Kızım, sen neyini anlamıyorsun? Yoktu diyorum ya. Yoktu.
Ya baba nereden biliyorsun? Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Bir ihtimal...
İhtimal falan yok kızım. Ya kabul et artık bunu Serap.
Niye baba? Ya sence annem bir kere bile mi bizim olduğumuz bir yere gelmemiştir? Hiç mi bizi uzaktan da olsa izlememiştir?
Güzel kızım. Biliyorum. Sen hep annenin döneceğine inandın. Hatta içimizde bir tek sen inandın. Ona olan sevginden asla vazgeçmedin. Ama artık gerçekleri kabul et kızım. Artık gerçekleri kabul et Serap.
Hangi gerçekleri baba? Annemin bizi hiç sevmediği mi? Kusura bakma ama buna ben bir kere bile inanmadım, hiç de inanmayacağım. Annem bizi çok seviyordu. Zaten bizim yüzümüzden gitmedik.
Senin yüzünden diyorsun yani.
Bazen diyorum ki kendi kendime, keşke ben de Serkan gibi olsaydım, babam gibi olsaydım. Annemi hiç affetmeseydim, her şey çok daha kolay olurdu. Ona senin gibi öfkeli olsaydım, hiç üzülmezdim. Ben en iyisi gideyim bir çay koyayım.
Bir daha eşyalarıma dokunmayacaksın.
Dokunacağım.
Atölyenin de kilidini değiştireceğim, bir daha giremeyeceksin.
Sen beni böyle yıldırabileceğini mi sanıyorsun?
Bir daha böyle bir şey yaparsan o zaman görürsün.
Olur, görüşürüz.
Alize, bak çok ciddiyim, ben şaka yapmıyorum.
Ne oluyor size be?
Hiç. Serkan'a bu sıcaklar hiç iyi gelmiyor. Çok gergin.
Sıcaklardandır kesin. Ben üstümü değiştireceğim.
Aa, aa. Bunun havası cıvası kime be?
Vallahi ben de anlamadım ki.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu çocuğu böyle zamanlarında bir başına bırakacaksın, hiç elleşmeyeceksin. Anca o zaman aklı başına geliyor.
Doğru diyorsunuz da ben de böyle hareketlerle tetikleniyorum işte. Huyum kurusun.
Korusun tabii. Kim bilir sen ne yapmışsındır.
Vallahi bir şey yapmadım ya.
Hmm, eminim öyledir.
Ee, Kadir Baba nerede? İçeride mi? <laughs> İçeride herhalde.
Ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım? Yemin ediyorum kafayı yiyeceğim ya. Nasıl kurtulacağım bu Alize'den ben?
Serkan.
Bir kapıyı çalsaydın abla.
Oğlum. Paşam. Neyin var ablacığım? Annem yüzünden mi?
Annenle alakası yok.
Serkan sen niye bu kıza son zamanlarda böyle kötü davranıyorsun?
Yo, bizim her zamanki halimiz.
Ablacığım.
Ne?
Evladım ben her şeyi biliyorum.
Neyi?
Esma her şeyi anlattı. Alize'nin seninle inat uğruna evlendiğini, zaten bunun normal bir evlilik olmadığını. Ha hoş. Ben anlamıştım burada bir gariplik olduğunu en başından. Zaten her şey de ortada. Sen buradasın, o orada.
Tamam abla, tespitlerini sonraya saklasan olur mu?
Olmaz. Serkan, inat içinde olsa Alize bu eve geldiğinden beri senin yüzün gülmüştü. Ablam gözlerindeki o hüzün silinmişti ya. Serkan, sen en son on yaşında böyle bakıyordun oğlum. Yalan mı? Ya yalansa yalan de. Ne oldu birden? Son bir haftada bir şeyler oldu. Ne değişti?
Alize bitti bir de sen mi beni sorguya çekiyorsun ya? Yeter.
Bak böyle yaparak Alize'yi de çok üzüyorsun ha.
Bunu sen mi söylüyorsun?
Ya sen benim ne demek istediğimi anladın. Allah Allah, takıldın oraya. E ne oldu diyorum ben sana? Ne sorun ne? Mutsuz musun? Ne oldu? Pişman mı oldun? Serkan, sen Alize'ye aşık mı oldun? Ha ablacığım? Sen seviyor musun Alize'yi? Ha?
Hiç boşa uğraşma abla. Bana öyle bir şey itiraf ettiremeyeceksin. Ben Alize'yi sevmiyorum değil. Ben Alize'yi sevmek istemiyorum.